Mustafa Destici'nin Türkçe Olimpiyatları ve e, bir şeyleri övdüğü videolar ortaya dökülünce bu Türkçe Olimpiyatlarından biraz bahsetmek gerekir arkadaşlar. Hocam diye çıldırıyordu insanlar. Hani hocam, hocam, hocam. Altı üstü Afrikalı çocuklar, Çinli çocuklar, Japon çocuklar katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır türküsünü söylüyorlardı. Altı üstü bu. Zannediyordu ki şimdi Türk halkı, ulan dünya Türkçe konuşuyor, dünyaya Türkçe öğretiyoruz. Altı üstü seçmeli ders. O okullarda verilen Türkçe var ya, seçmeli dersti. İsteyen alır, isteyen almazdı, tamam mı? Altı üstü seçmeli ders yani. Ve çoğu da almıyordu. Ama alanların içinden katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşırı öğretiyorlardı. Kırık Türkçe ile gelip de birisi bir şey söylediği zaman biz bayılırız zaten. Hürrem'i Türkiye niye çok sevdi? O Alman bir gelin var hani Ali Kaptan, Ali Kaptan. Ee, kırık Türkçe. Kırık Türkçe söylediğin zaman var ya, tamam, Türklerin elinden her şeyini alabilirsin. Bu kadar biz e, kompleksli bir toplumuz. Sıkıyorsa git de Fransa'da bir kırık Fransızca konuş. Yüzüne bakmazlar. Veya Londra'da bir kırık İngilizce konuş. Yüzüne bakmazlar. Ee, tekrar başa dönersek, altı üstü adamlar katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır söylüyordu. Hani Türkçe, dünyayı Türkçe konuşanlar mı doldurdu? Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayınız.